Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray abarttı. 100 milyon euroluk yıldız Sané'nin Galatasaray formasıyla yaptığı sosyal medya paylaşımına Rafael Leao beğendi. Milan'ın Portekizli kanat oyuncusu taraftarları çok heyecanlandırdı. Özellikle son yıllarda dünya yıldızlarını kadrosuna katan Galatasaray bu sezon vitesi daha da arttırmış gibi görünüyor. Leroy Sané'yi İstanbul'a indiren Aslan'da dev transferlerin süreceği açıklandı. Şu anda ortada çok büyük bir isim dolaşıyor. Fakat özellikle bir isim taraftarları çok heyecanlandırdı. Sané'nin Galatasaray formasıyla yaptığı paylaşımı Milan'ın Portekizli yıldızı Leao beğendi. 26 yaşındaki kanat oyuncusunun bu yaz döneminde takımdan ayrılması bekleniyor. İtalyan ekibi onu satış listesine koydu. 30 Haziran 2028 yılına kadar kontratı bulunan Portekizli yıldız için en az 75 milyon euro talep edilebileceği konuşuluyor. Galatasaray'ın böyle bir hamlede bulunmayacağı konuşulsa da Leao'nun beğenisi kafaları karıştırdı. Ayrıca ortaya çok ciddi bir gerçeği de koydu. Yıldız transferler kesinlikle diğer yıldızların da dikkatini çekiyor. Bu arada Portekizli yıldız Rafael Leao için Milan'ın 100 milyon euro istediği biliniyor. Bir diğer iddiada Ertem Şener, Dursun Özbek telefonda görüştü dedi. Spor moderatörü Ertem Şener, Galatasaray'ın Milan'dan Portekizli kanat oyuncusu Leao için devrede olduğunu aktardı. Galatasaray yönetimi Silva iddialarını yalanladı ama benim bildiğim kadarıyla Okan Buruk kendisiyle FaceTime görüşmesi yapmıştı. Demek ki olmamış. Hakan Çalhanoğlu da gündemde değil. Galatasaray'a kaleci, sol bek, sağ bek, sol stoper, sol ön ve forvet gerekli. Mesela Eren Elmalı ile Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamazsın. Sane de tek başına yetmez. Yelert'e Alman ekibi Wolfsburg talip olmuş. Kiralık ver biraz kendine gelsin. Galatasaray Başkanı Özbek, Milan'ın Portekizli yıldızı Leao için devrede. Telefon görüşmeleri yapılmış. Bizzat bu transfer için devrede. Ronaldo'nun takımı El Nasır'da istiyor. Ben olsam Osimhen'i alacağıma Leao'yu alırım. Daha çok iş yapar. Osimhen'e vereceğim paraya en az 3 transfer alırım.